Ahmet. Hastaneden atılacaksın bu gidişle.
Hayırdır? Yönetim kuruluna mı girdin?
Asistanın arayıp durdu bütün gün. Hastaneye gitmemişsin. Programlanmış ameliyatlarına girmemişsin. Hayır ne oluyor Ahmetciğim? Hiç senin yapacağın şeyler değil bunlar.
Cerrah kıtlığı mı varmış hastanede?
Soruşturma açacaklarmış hakkında. Bak bu işin sonu kötü olacak. İşsiz kalacaksın. Ondan sonra o kötü sicille kim alacak seni işe? Ha?
Ne kadar iyi olur. Defolup giderim bu şehirden. Hepinizden uzağa.
Ha yok manyaklaştı bu adam iyice ya. Sapıttı bu kadından sonra. Hayır bu işsiz kalırsa ne yapacağım ben böyle hamile halimle? Ne arıyorsun sen burada?
İadeyi ziyarete geldim. İçimde bir boşluk oluştu. Meltem'e gideyim dedim. Bütün sorunlarımızı güzelce masaya yatıralım dedim. Bana bir kahve yap.
Zeynep.
Dokunma.
Bak çok kötü şeyler oluyor. Ahmet hiç iyi değil. Bugün ameliyatlarına gitmemiş. Hastanede soruşturma açacaklarmış. Eve geldi böyle rüyada gibi bitik bir halde. O Arzu var ya.
Meltem sus. Bugün ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Sen önce hesap ver bakalım. Sen neden savcılığa gittin? Neden hakkımda suç duyurusunda bulundun? Ben senin yüzünden beş parasız kaldım ya. Koruyucu aile talebim reddedildi. Sude ailesiz kaldı. Yani yakında masaya koyacak yemeğimiz bile... Ya bu ne böyle? Çocuk musun sen? Kalk. Vallahi bir pataklayacağım, gerçekten bayılacaksın. Meltem. Kalk. Ahmet. Ahmet bir gelip bakar mısın şuraya?
Ne oluyor? Ne yaptın hamile kadına Zeynep?
Yahu ne yapacağım? Manyaksınız ha hepiniz. Bayılma numarası yapıyor işte.
Meltem. Meltem. Etrafım canilerle dolu. Meltem.
Yahu numara yapıyor diyorum, anlamıyor musun? Kadın bunu bir sanat haline getirmiş. O böyle numaradan kalbini bile durdurur. Ben gideyim de bari ayılsın. Gidiyorum ben.
Ahmet bir dakika. Tamam hadi gidiyorum ben, ayıl. Sen şu çocuğu bir doğur. Ben seni kabak gibi oyacağım bak görürsün.
Meltem. Meltem. Yazıklar olsun sana Meltem. Allah seni bildiği gibi yapsın. Şu hale bak. Rezalet diz boyu.
Ay ne oldu bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.